Merhaba sevgili takipçilerim, öğrencilerim ve çok sevgili danışanlarım. Nisan ayı genel yorumlarımıza hoş geldiniz. Bu videomuz sadece genel yorumları içermektedir. Burcunuz için ve yükselen burcunuz için ayrı ayrı Nisan aylık yorumları da hazırlıyoruz. Kanalımızdan izleyebilirsiniz sevgili izleyiciler. Evet, bakalım Nisan ayında ne gibi etkiler var gökyüzünde ana başlıklarıyla. Öncelikle onları bir hatırlayalım. 5 Nisan'da Koç burcunda yeni ay doğacak. 19 Nisan'da 29 derece Terazi burcunda dolunay var. Mars ay boyunca İkizler burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Venüs Balık burcunda ayın 20'sine kadar çok güçlü bir pozisyonda. Merkür retrodan artık ileri harekete döndü. Yavaş yavaş hızını kazanacak bu ay içerisinde ayın 17'sine kadar Balık burcunda, 17'sinden sonra Koç burcuna geçecek. Güneş Jüpiter üçgenimiz ayın 14'ünde etkinleşiyor. Güneş Satürn ve Güneş Plüto arasındaki dik açı ayın 10'u ile 14'ü arasında kesinleşecek ve ayın 23'ünde Güneş Uranüs kavuşumu var. Evet, bunlar ayın en önemli gezegen hareketleri ve Jüpiter retrosu da başlıyor. Çok güçlü gezegen açılarımız var. Görüldüğü üzere özellikle de Güneş'in kolektif gezegenlerle yaptığı çok güçlü açılar var. Bu da Nisan ayını kuşkusuz hem kişisel hem toplumsal alanlarda biraz daha önemli ve güçlü bir ay haline getiriyor. Öncelikle şunu hatırlatmak istiyorum. Yılın başında 6 Ocak'ta Oğlak Burcu'nda Güneş tutulması meydana gelmişti. Bu tutulmanın etkileri sadece Ocak ayı için değildi biliyorsunuz. En az 6 ay, hatta bir yıllık bir süreç içerisinde etkili olacak bir tutulmaydı. Zaten yıl genelinde ay düğümlerimiz Yengeç Oğlak aksında ve tutulmalar da bu burçlarda olduğu için yılın öncü burçlardaki ayları Ocak, Nisan, Ekim, Temmuz, Ekim özellikle öne çıkıyor bu aylar. Neden? Çünkü bu aylarda Güneş öncü burçlarda olur ve öncü burçlarda yeni ay olur. İşte 5 Nisan'da meydana gelecek Koç burcu yeni ayı 6 Ocak'ta meydana gelen Oğlak Güneş tutulmasına tam kare yapan bir yeni ay. Astrolojide matematiksel bir sistemdir. Altında çok önemli matematik kuralları var. Güneş tutulma derecesine tam 90 derece kare bir açı yapınca tabii ki tutulmanın da etkileri kendini daha fazla belki gösterecek, ifade bulacak. Bunları toplumsal alanlarda da hissedebiliriz. Evet, Koç yeni ayı hem artık yeni bir astrolojik yıl da başladı. 21 Mart'la beraber bu yeni ayda yeni başlangıçları, yenilikleri, yeni hedeflerimizi öne çıkarıyor. Yeni girişimler için bize cesaret veriyor. Enerjimizi arttırıyor, motivasyonumuzu güçlendiriyor. Mücadele, Belki kişisel veya toplumsal alanlarda neyle mücadele ediyorsak, neyle kavga ediyorsak, neyin savaşını veriyorsak, işte bunlar için bizi daha fazla motive edecek bir yeni ay, yeni başlangıçları da tetikleyebilir, liderlik konularını öne çıkarabilir. Hayatlarımızda nerelere dokunuyorsa doğum haritalarımızda kişisel olarak o alanlarda böyle bir yenilik, tazelenme enerjisini bekleyebiliriz. Yeni ay sırasında yönetici gezegen Mars ve Mars İkizler Burcu'nda olacak ki ay boyunca Mars İkizler Burcu'nda Nisan ayının iletişim olarak, haberleşme olarak, yazışma, konuşma, görüşme, fikirsel alışverişler, hareket anlamında çok öne çıktığını da gösteriyor bize. Mars İkizler'de evet iletişimi arttırır, zihinsel enerjiyi arttırır ama bir yandan da sinirsel olarak çok uyarıcıdır. Çok hani sabırsız, çok aceleci, çok tepkisel, dürtüsel de olabiliriz. Buna da genel olarak dikkat etmek gerekiyor. Belki hem yeni ay hem Mars İkizler'de hayatımızda biraz daha böyle iletişim konularında aktif olmak isteyeceğimiz, harekete geçeceğimiz, liderlik yapmak isteyeceğimiz, inisiyatif alacağımız bir süreci de bize işaret ediyor olabilir. Terazi yeni ayının genel etkilerini anlattığım videoyu Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalımda da bulabilirsiniz sevgili izleyiciler. Burcunuza göre etkilerini tabii ki aylık burç videolarınızda, özellikle yükselen burcunuza göre de izlerseniz bulabilirsiniz. Bunun yanı sıra bu ay kanalımda, YouTube kanalımda yeni ay günü canlı yayın yapacağım. Bu yayın sırasında da biraz daha detaylı yeni ay enerjilerinden bahsedeceğiz. Yayınımıza katılabilmek için Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalıma abone olmanız gerekmekte. Aboneliğinizi hemen yapabilirsiniz. Kırmızı abone ol butonunu tıklayarak. Bunun yanı sıra lütfen zili de tıklamayı unutmayın. Çünkü zili tıkladığınız takdirde yayın sırasında size anında bildirim gelecek ve siz de yayını kaçırmadan hemen katılabileceksiniz. Evet, bu yeni ay enerjileri, Koç yeni ay enerjileri ayın 20'sine kadar zaten gökyüzünü bir şekilde şekillendirecek. Gündemde kalacak. Ayın başlarında Venüs'ün ve Merkür'ün Balık burcunda hareket ettiğini görüyoruz. 1-5 Nisan aralığında Merkür Neptün'le birleşiyor. Şimdi Merkür geçtiğimiz ay Mart ayında retroydu. Bu ay ileri harekete döndü ama yavaş yavaş hızlanacak. Yani hemen hızlanmayacak. Yavaş yavaş hızlanacak ve ayın 17'sinde de Koç burcuna geçecek. Aslında belki biz ayın 17'sinden sonra, yani Merkür'ün Koç burcuna geçişiyle beraber Koç yeni ayının daha aktif hale geldiğini, hani dedi ki o girişkenlik, cesaret, inisiyatif alma, liderlik yapma, bir şeyleri başlatma enerjisini Merkür'ün Koç burcuna geçişiyle ayın 17'sinden sonra daha aktif olarak hissedebiliriz. Daha güçlü bir şekilde bunları hayata geçirebiliriz.
Ondan öncesinde Merkür Balık burcunda zihinsel olarak bizi biraz daha ne yapacak? Yine olaylara objektif bakmamızı zaman zaman zorlaştıracak. Daha duygusal, daha içe dönük, daha sezgisel hale getirecek ki özellikle 1-5 Nisan aralığında Neptün'le Merkür'ün de kavuşumu zihnimizi çok karışık, dalgın hale de getirebilir ki bu günlük hayatımızda yavaşlamaları, karmaşaları, dalgınlıkları, yanlış anlaşılmaları, bir şeyleri kaybetmeyi, unutmayı oluşturabilir. Yani buna özellikle kişisel olarak dikkat etmekte fayda var. Venüs Balık burcunda yücelir dedik. Evet, ayın 20'sine kadar Venüs çok güçlü. Balık burcunda en iyi olduğu hallerden biri bu. Tabii ki Venüs neyi temsil ediyor? Güzelliği, estetiği, sanatı, aşkı, romantizmi, yaratıcılığı, maddiyatı temsil ediyor ve Venüs Balık burcunda birçoklarımız için böyle güzel imkanlar sunacak. Öncelikle balık burçları, bununla beraber yengeç ve akrep burçları, su burçları ve toprak burçları, boğa, oğlak ve başak burçları Venüs'ten daha iyi bir etki alacaklar. Güzellik ve estetikle ilgili yapmak istediğimiz her türlü çalışma için, kişisel bakım ve benzeri uygulamalar için Venüs'ün Balık burcundaki seyrini değerlendirebiliriz. Yani gökyüzü bu anlamda bizi destekliyor. Ayın 20'sine kadar. Bunun yanı sıra aşk konularında daha fazla romantik olacağız. İlgi isteyeceğiz, sevgi, şefkat, romantizm isteğimiz artacak. Ama zaman zaman hayalci de olabiliriz. Özellikle 10 Nisan civarı Venüs Neptün'le kavuşacak. Bu ilişkilerimizi aşırı idealize etmemize, biraz aşırı beklentilerimizin olmasına, belki çok abartılı hayalci olmamıza neden olabilir. Doğum haritalarımızdaki etkilerine göre eğer kişisel haritalarımızda kontrol ediniz, böyle değişken burçlarda, ikizler, başak, balık, yay gibi burçlarda gezegenlerimiz ki özellikle Venüs, Merkür, Ay, Güneş yerleşimlerimiz varsa ikili ilişkiler ve aşk ilişkilerinde biraz böyle yanılgılara, hayal kırıklıklarına, aldanmalara, aldatılmalara da açık bir durumdayız. Para kaybı da olabilir bu. Buna dikkat edelim. Ama bunun yanı sıra kişisel haritalarımızda özellikle Yengeç burcunda, Akrep burcunda, Balık burcunda, Boğa burcunda, Oğlak burcunda şöyle bir Jüpiter'imiz, Venüs'ümüz, Ay burcumuz, Güneş yerleşimimiz varsa o zaman bu Venüs-Neptün kavuşumu bizi hayal ettiğimiz bir ilişkiye de kavuşturabilir. Ya da süregelen ilişkimizdeki ayaklarımızın yerden kesildiği böyle son derece romantik olduğumuz hoş süreçler de geçirebiliriz. Sanatsal anlamda güzellik, estetik gibi alanlarda ya da maddi konularda, parasal konularda da yine güzel, hoş etkilerin gündemde olabileceğini de burada söyleyebiliriz. Evet, bu ay özellikle ayın 10'u ile 15'i arasında gökyüzünde bizim malefikler dediğimiz Satürn ve Plüton'un Güneş'le yaptığı zıt açılara biraz dikkat etmek gerekiyor. Ayın 10'unda Güneş-Satürn karesi etkinleşecek.
Ayın 13'ünde Güneş-Plüto karesi etkinleşecek. Bu böyle karmik bir açıdır, sert bir açıdır. Bizi böyle hata affetmeyen bir açıdır. Böyle hatalarımızla, eksiklerimizle yüzleştirir. İhmallerimizi hemen önümüze getirir. Daha öncesinde yaptığımız, harcadığımız emekler varsa, iyi enerjiler ortaya çıkardıysak hak edişlerimizle de bizi karşılaştırabilir. Bu Güneş-Satürn açısı özellikle. Ama sonuçta zor bir açıdır. Yani yaşam enerjisini kısıtlayan, biraz bir engel, baskı, kısıtlama hissedebileceğimiz bir açıdır. Hayatımızda çeşitli şekillerde bu etkisini gösterebilir. Bazen aile büyükleri, ebeveynler, anneyle babayla zıtlaşma ya da onların üzerimizdeki baskısı. Bazen iş ortamımızda, kariyerde müdürümüz, amirimiz, oradan gelebilecek bir baskı. Toplum içerisinde yöneticiler, liderler ve buradan oluşabilecek toplum üzerindeki baskılar, bu manipülatif durumlara da yol açabilir. Otorite, devlet, yasalar, hukuk, kanun gibi konulardan meydana gelebilecek yine baskılar olabilir. Çeşitli şekillerde kendini gösterebilir. Sağlık konularında kronik sağlık sorunlarının daha fazla kendini gösterebildiği bir dönem olabilir. Yaşlı ve olgun özellikle kişilerde, hasta kişilerde, bunlar aile büyükleri de olabilir. Onların daha fazla güçsüzleşmesi ya da hastalanması ya da zor durumda kalması mümkün. Bu tabii ki üzerimizde yine duygusal da olarak biraz daha baskı, sorumluluk ve görev yükleyebilir. Ayın 10 ile 15 arası özellikle kişisel haritalarınızda Koç, Terazi, Oğlak, Yengeç burçlarında Güneş burcunuz, yükselen burcunuz, Ay burcunuz ve kişisel gezegen yerleşimleriniz varsa bu söylediğim açıyı, bu gergin açıları daha fazla hissedeceğiniz için bu etkilere dikkat etmek gerekiyor. Herkes mutlaka hissetmeyebilir. Aslında kolektif gezegen etkileri daha çok hani kitleleri de etkiler, yani toplumu etkiler ama bu kişisel haritalarımızda temas ediyorsa önce burçlarla, o zaman bireysel hayatlarımızda da bu bizi biraz zorlayabilir. Ayın 13'ünde Güneş-Jüpiter üçgeni var. Bu ayın şanslı açısı. Özellikle ateş burçlarını, Koç, Aslan, Yay burçlarını daha iyi etkiliyor. Motivasyonunu arttırıyor, enerjisini arttırıyor. Hava burçlarına da destek olabilir. İkizler, Terazi, Kova gibi. Yeni girişimler için falan değerlendirebilirsiniz. Özellikle bu Güneş-Jüpiter üçgenini. Şimdi aslında bütün olarak baktığımızda bir yandan Güneş-Jüpiter üçgeni fırsatlar sunuyor. Bir yandan Güneş-Satürn karesi. Yani hayatımızda ne oluşuyorsa aslında kalıcı da oluyor bunlar. Sağlam da oluyor. Yani yeni girişimlerin böyle bir gökyüzünde çok sağlam olacağını da düşünebiliriz. Bir şeyler engelleniyorsa, olmuyorsa ya da hayatımızdan çıkıyorsa, bir kayıp duygusu, bir Sıkıntı da hissediyorsak unutmayın ki bu aslında bizim için yararlı bir şey. Yani demek ki evren bizim için daha fazla farklı bir şey planlıyor. Onun için şu anda bu olumsuzluğu yaşıyoruz. Bu şekilde geniş bakarsak olaylara daha rahat edebiliriz. Ayın 10'unda Jüpiter Yay burcunda retro harekete başlayacak. 2018 Kasım ayında Jüpiter Yay burcuna geçmişti ve 24 derece Yay burcuna kadar şu ana kadar ilerledi. Şimdi 4 ay 11 Ağustos'a kadar Jüpiter retro olacak ama hemen karamsar olmayın, Jüpiter retro artık şans vermiyor mu değil. Jüpiter retrosu her yıl 4 ay olur zaten. Bu dönem içerisinde Jüpiter biraz daha dışsal imkanlar, genişlemeler, fırsatlar yerine daha içsel anlamda bize gelişme fırsatı verir. Yani manevi etkileri arttırır. Düşünsel, felsefi, hayata bakış gibi etkilerde biraz manevi, daha şifa gibi etkileri verir. Ya da sunduğu gelişim fırsatlarını, hayatımıza sunduğu imkanları içselleştirme, onları değerlendirme, gözden geçirme ya da geliştirme imkanlarını bize sunar. Bunun için değerlendirebiliriz. Evet, bu ay ayın 17'sinde Merkür Koç burcuna geçiyor. Ayın 20'sinde de Venüs Koç burcuna geçiyor. Bunlar kişisel gezegenler. Merkür zihnimizi, Venüs duygusal motivasyonlarımızı etkiler ve her ikisi de Koç burcuna geçince 5 Nisan'daki Koç yeni ayının enerjilerini de aslında aktifleştirmeye başlayacak. Ne olacak? Daha hevesli olacağız. Daha fazla bir şeyleri yapmak isteyeceğiz, hayata geçirmek isteyeceğiz, inisiyatif alacağız, mücadele edeceğiz, girişimde bulunacağız. Hem özel hayatımızda olabilir bu, hem iş alanlarında, mesleki alanlarda olabilir ama aktif olacağımız bir dönemdeyiz. Sabırsız da olabiliriz, daha dürtüsel de olabiliriz. Bunları da kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü Mars İkizler Burcu'nda, bir de Venüs'ün ve Merkür'ün Koç burcuna geçişi biraz bizi daha yüzeysel, daha hızlı, daha böyle kontrolsüz hale getirebilir. Bunu da özellikle ayın son günlerinde göz önünde bulundurmakta fayda var. 19 Nisan'da Terazi burcunda dolunay meydana geliyor. Ayın önemli bir hareketi. 29 derece Terazi burcu dolunayı. Aslında bu yıl Terazi burcunda yaşayacağımız ikinci dolunay olacak. Çünkü Mart ayında da yaşadık 0 derece Terazi burcunda. Biri 0 derece, biri 29 derece. Aslında ikisinin sanki böyle birleştiğini düşünebilirsiniz. Ve bu 19 Nisan'daki Terazi dolunayı gerek ilişkilerimiz, önemli ilişkilerimiz, işbirliklerimiz, ortaklıklarımız, toplumsal alanda da hak, hukuk, adalet, sosyal vicdan gibi konular, hukuksal konular, adaletle ilgili konular, ülkeler arası ilişkiler, işbirlikleri, anlaşmalar, sözleşmeler, Politika, siyaset alanları, eşitlik, hak, hukuk gibi konular, yani buralarda böyle önemli bazı dönüşümlere imkan verebilir ya da farkındalıklar verebilir, tamamlanmalar verebilir. Kişisel olarak da tabii ki öncü burçlarda, yani haritalarımızda terazi, koç, oğlak, yengeç burçlarında yerleşimlerimiz varsa bize biraz daha fazla önemli, daha dönüştürücü etkileri olabilir. Uranüs'ün de etkisi var bu dolunay sırasında. Güneş'e çok yakın çünkü. Bu da biraz sürprizli olacağını gösteriyor. Zaman zaman hani beklentimiz dışında, kontrol dışında çevresel olarak olabilecek bazı etkilerin olacağını gösteriyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Şartlara uyum sağlayacağız. Değiştiremeyeceğimiz konuları biraz kabullenme içerisinde olacağız. Bir şekilde olup biten her neyse bunun bize ne anlatmaya çalıştığını ve bizim bundan ne elde edebileceğimizi fark etmeye çalışacağız. Evet, bu dolunay bu anlamda böyle önemli etkiler de taşıyor. Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalımda Dolunay'ın biraz daha genel etkilerini anlattığımı oradan da izleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra Dolunay günü yine canlı yayın yapacağım. Burada da Dolunay'ı daha detaylı konuşabiliriz. Canlı yayınımıza katılmak için YouTube kanalıma abone olmanız gerekiyor ve hemen yine zili tıklayarak da aboneliğinizi aktifleştirmeniz gerekiyor. Bu şekilde bildirimleri daha rahat alabilirsiniz çünkü. Ve ayın son haftasında 20 Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçecek. 23 Nisan'da da Güneş'le Uranüs kavuşuyor Boğa burcunda. İlginç bir açı tabii. Uranüs'ün Güneş'le kavuşum zamanları da çok güçlüdür. Dedik ya videonun başında, bu ay çok güçlü açılar var gökyüzünde. Özellikle Güneş'in yaptığı açılar var. Güneş yaşam enerjimizdir. Eril figürleri de anlatır. Kimliğimizle, kişiliğimizle ilgili konulardır. Ama bunu toplumsal alanda düşündüğümüzde ünlü kişiler, liderler, yöneticiler, bir ülke için hükümet ve baştaki kişiler, birçok konuyu da burada kapsayabilir. Güneş'in Uranüs'le kavuşumu, Uranüs söz konusu olan yerde sürprizler ve değişimler olabilir ve çoğu zaman kontrol dışı durumlar olabilir. Boğa burcunda olacak bu etki. Güneş-Uranüs kavuşumu tabii ki sabit burçları Boğa, Akrep, Kova, Aslan gibi burçları biraz daha kişisel olarak etkilemekle beraber ülkemiz de bir Akrep burcu ve 5 derece güneşimizin tam karşısında böyle bir açı olacak Güneş-Uranüs kavuşumu. Ünlü kişiler, yine liderlerle ilgili belki böyle bazı sürpriz durumlarla karşılaşabiliriz ve tüm toplum olarak da bizi heyecanlandıracak enerjiler söz konusu olabilir. Özellikle 23 Nisan'da bu açı etkinleşiyor ve tabii ki ay sonuna kadar da etkisini gösterebilir. Sevgili izleyiciler, bu video Nisan ayının genel etkilerini içinde barındırmaktadır. Burcunuz için Öz burcunuza göre ve yükselen burcunuza göre de Nisan aylık videolarımızı kanalımızdan mutlaka izleyiniz. Aylık videolarımızı hemen linki tıklayarak izleyebilirsiniz ve hala aboneliğinizi yapmadıysanız lütfen ekrandaki videonun altındaki kırmızı abone ol butonunu tıklayarak kanalımıza abone olunuz. Ekrandaki zili tıklarsanız da yapacağım canlı yayınlardan ay içerisinde anında haberdar olabilir, yayınımıza katılabilir, sorularınızı sorabilirsiniz. Mutlu ve başarılı bir ay dilerim. Hoşça kalın.